Uhu, hepinize selam. Ben şimdi gidiyorum. Bilin bakalım nereye. Kuaföre hazırlanmaya gidiyorum tek başıma. Ben Safiye'ye gelene kadar tüm işlemlerimi hallettireceğim ki e, Safiye geldiğinde ona adapte olabileyim diye. Şimdi evden çıkıyorum. Öncelikle yeni bir videodan, yeni bir günden ve yeni bir içerikten hepinize merhaba diyorum. Konuşmanın devamını dışarıda yapacağım. Evet, öncelikle videonun içeriğinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bugün Safiye'nin nişanı var ve ben tamamen onun yanında olacağım. Şimdi kuaföre gidiyorum hazırlanmak için. Tüm aşamaları tek tek sizler için de vloglayacağım. Ben şimdi kuaföre yaklaştım. Çok az kaldı. Ay aşırı heyecanlıyım ya. Gerçekten niye böyle oldum? Sanki benim nişanım. Ama yani Safiş'in nişanı benim nişanım kadar önemli. <laughs> Ay size şimdi kuaförde kamerayı açabildiğim kadar açacağım, merak etmeyin. Şimdi saçım, makyajım bitti. Üstümü değiştirmeye geldim. Hemen bunları giyip sizlere kamerayı açacağım. Üstümü de giydim. Şöyle göstereyim size de.
Kettle'da elektrik yok.
El salla.
Ha dur. <laughs> Şey, hmm, çıktım kaynar
Ay çok güzel.
Başka nasıl yapıyor?
Biz hazırlandık. Murat'ı bekliyoruz ama birkaç aksilikler olmuş. <laughs> Gülafer abla Safiye'nin görümcesi, Murat'ın kardeşi. Safiye buraya bak. El salla. Çok güzel olduk. <laughs> Biz şimdi kuaförden çıktık. Bayağı stresli ve gerginiz hepimiz. Çünkü size söylemiştim zaten nedenini. İşte e, Murat'ın e, pantolonunun cebi yırtılmış sanırım. Sonra ayakkabısı büyük gelmiş filan bir şey, sipariş üstüne gelmiş sanırım ayakkabısı. Bu tarz birkaç olumsuzluklarla karşılaştık. Fotoğraf çekim yerine biraz geç kaldık. Onların işi varmış yani fotoğrafçılar, ama yine de gideceğiz. Ee, yani Safiye'nin kardeşi ben olurum da fotoğraf çektirtmem. Hemen gidiyoruz oraya, iki üç tane poz hiç yoktan olsun dedik profesyonel. Şimdi oraya gideceğiz. Bir işte fotoğraf çekimi olur, bir iki kare. Ondan sonra sanırım karnımızı doyururuz. Oradan da salona geçeriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Safiye e, Murat'la beraber. E, Murat, Safiye, Gülafer abla ve Murat'ın Sadıç'ı. Onlar gidiyorlar. Arabada, hatta şu an yanımızdan geçtiler. Ben de Ümmüş'le beraber gidiyorum. Bu şekilde. Bakalım, durun size arabalarını göstereyim. Çekime geç kalınca Murat hıp hızlı gidiyor bak. Ne yazıyor arkasında? Gönül kimi severse aşk onda güzeldir.
Gönül kimi severse aşk onda güzeldir.
Uuu, ay ben gökyüzünü çekmişim size. Arka plan değişikliği yapıldı. Allah Allah. Otur bakalım hadi. Çok şükür gördüğünüz gibi çekimi de bitirdik ve arabalara geldik.
Gülümse çekiyorum.
Şimdi karnımızı doyurmaya gideceğiz. Ay donduk ya. Gerçekten donduk yani. Neyse, Safiye izleyecek bu videoyu. Neler çektiğimizi anlasın. İşte öyle. Şimdi gidiyoruz yani. Ee, yemek yemeye gideceğiz. Bu şekilde. Peki gökyüzünün güzelliği çok güzel. Ben size video başlatamadım sanırım orada. Çok acıktığım için, çünkü biz yemeğimizi de yedik arkadaşlar. Şimdi Ümmüş bir dükkana kadar gitti. Ben onu bekliyorum. Düğün salonuna geçeceğiz. Bu şekilde size tüm detayları tek tek aktaracağım yine. Biz şimdi mekana geldik. Mekanda online. Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne kadar çok?
Az.
Hmm, tamam.
Boş ver onlar YouTube'da. <laughs> Bana diyor.
Arkadaşlar size şimdi gelinle damadı gösteriyorum.
Abi böyle şaka. Abi böyle şaka mı olur ya?
Bu gelin mi olsun Ali, damat mı?
Murat geliyor.
Tamam, Murat gelin, Ali damat. Gelin naz yap bakayım iki. Cilve yap oraya.
Şimdi ya bana geliyor.
Bana değil. <laughs> Size nişan anından hiç video başlatamadım gerçekten. Yoğun geçiyor gelin kız kardeşi olduğum için. <laughs> Şimdi bir çıkın bakın, fotoğraf çekiniyorlardı en son. Nişan bitti ve biz çay içmeye geldik. Gençler günü bir değerlendirin bakalım nasıldı?
Küçük misafirimizi konuşturalım önce.
Evet. Küçük misafir. Allah. Ama bu kedi mi köpek mi gözükmüyor şu an. Mayıştı gitti. Heh.
Öldü mü lan?
Evet, her şey çok güzeldi. Şimdi çay içmeye geldik biz buraya.
Bir ağacın herhalde.
Gecenin sonu. Eve geldik. Ben yine kirpiklerimi çıkarttım ve kamera karşısına geçtim. Şu halime bir bak. Ay gerçekten ben aşırı yoruldum. Bakın gözlerimin içine. Nasıl kanlandı. Bildirim geldi, bir dakika. Hı. Bayağı yorulduk yani. Şimdi şu üstümü falan değiştireyim, makyajımı çıkartayım. Tekrar kamerayı açarım sizlere. İnşallah yorulmazsam. Belki sabahleyin de açabilirim kamerayı. Evet, dün gece de söylediğim gibi videonun kapanışı yine sabaha kaldı arkadaşlar. Hepinize günaydın. Muhtemelen birazdan izlersiniz videoyu. Çünkü hemen editini yapıp paylaşacağım. Ee, gayet güzeldi. Biraz günün özetinden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle kuaföre gittik, işte hazırlandık. Zaten sizlere de çektim. Her şey güzeldi. Hiçbir aksilik yoktu. O zaten aksiliklerden size bahsetmiştim. Ama e, onları çok güzel bir şekilde hallettik. Hiçbir problem olmadı. Yani çekimimize gittik. Gayet güzel çekimi yaptık. Oradan yemeğimizi yedik. Salona geçtik falan. Her şey çok güzeldi. Salonda çok fazla paylaşım, yani şey paylaşım derken video çekemedim. Bir yandan da kafam Instagram'a gidiyor. Ee, çok fazla çekim yapamadım çünkü e, bazı sorumluluklarım vardı yani onları falan yerine getirdim o yüzden. Bu şekilde genel itibariyle kıyafetimi çok beğendim, makyajımı çok beğendim, saçımı çok beğendim. Ben erkenden gittim, benim her şeyim hazır olsun dedim. E, çünkü sonrasında benim işlerim olabilir, bir de kendimi araya koymayayım yani o sıraya dedim. O yüzden ben biraz erken hazırlandım ama her şey çok güzeldi. Tam istediğim gibi oldu diyebilirim yani. Elbisemin linkini sizlere bırakacağım. Ayakkabımın, elbisemin linkini sizlere bırakacağım aşağıya. Safiye Kız telif yerim. Ondan sonra e, başka aktarmak istediğim herhangi bir detay var mı? Kuaför olarak Beyza Carcı'ya gittik her zamanki gibi. E, çekime, Ereğli çekim platosuna gittik. Benim e, evlilik teklifimde çekimimi yapan yer gayet güzeldi yani. Çekim zaten orada Ereğli'nin bir numarası diyebilirim yani çekim konusunda çok güzel.
Bu şekilde başka aktarmak isteyeceğim bir şey yok sanırım. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Tüm yorumlarınızı bekliyorum. Neler düşünüyorsanız onları direkt aktarabilirsiniz. Eleştiriye açık bir insanım. Bu şekilde sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.